Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni D V futbol parası çekilişimiz bilmiş olduğunuz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki kral iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için ise yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz size çıkma ihtimali o kadar çok çalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesap ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz yirmi Nisan tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Dediğim gibi katılmak için kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtmenizdir. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir taktikle pik top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün günlerden perşembe ve her perşembe günü bilmiş olduğunuz üzere epik top açılımları geliyordu. Bugün de Johan Cruyff, Samuel Eto'o gibi efsane pikler gelmiş. Arka planda görmüş olduğunuz üzere taktiklerimizi sırasıyla gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Sizlerden ricam lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Ee, Eric Cantona gibi falan efsane pikler gelmiş. E, pazartesi günü gelecek olan e, oyuncuların da isimleri açıklandı bilmiş olduğunuz üzere arkadaşlar. Oyuncular hakkında da bilgiler almak istiyorsanız yorumlar kısmında lütfen belirtin. Ben de ona göre son dakika bilgilendirmesi videosu çekeceğim arkadaşlar. Ve ayrıyetten şu anlık günlük bir video olarak ilerliyoruz. Artık video artışına da gün içerisinde geçmeyi planlıyorum arkadaşlar. Ve canlı yayınlarımıza da artık stabilleştirmeyi düşünüyorum. Bir plan program hazırlayacağım. Bu plan programa göre artık arkadaşlar ilerlemeyi düşünüyoruz. Topluluktan veya da bir sonraki videomuzda zaten şu günler canlı yayınlarımız olacaktır. Şu saat aralığında olacaktır vesaire, şu günler video aralığımız olacaktır diye bir paylaşım programı paylaşım olacaktır arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Şimdi Johan Cruyff'a tıkladık arkadaşlar. Şu şekilde geriye geldik. Samuel Eto'ya tıkladık. Ters düz yaptık arkadaşlar. Geriye geldik. Ee, şöyle tekrardan geriye geldik. Bir iptal yaptık. Tıkladık arkadaşlar. İkincide de arkadaşlar yüz futbol paramız vardı. Harcadık, bakalım hangi ismi bulabileceğiz. Bu arada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bu top açılımlarını ben kendim düzenliyorum ama top açılımlarını kendim yapmıyorum. Onun için nerede hangi oyuncunun çıkacağını bilmiyorum karışık bir şekilde düzenlediğim için. Ee, görmüş olduğunuz üzere Johan Cruyff'u da bulmuş olduk. Takımımıza güzel bir e, oyuncu katmış olduk. E, yüz beş yüz altı derecesine kadar yükselen Johan Cruyff arkadaşlar, bir hayırlı olsununuzu alırım. Adamlar bu işi biliyor, bu işin sporunu yapmış diyebiliriz. Yani demek istediğim şudur ki arkadaşlar, bu noktada elimizden geldiği kadarıyla bulabildiğimiz bütün taktikleri bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Sizlerden de ricam arkadaşlar bir videomuza like atmanız ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeniz. Instagram hesabımız P E S Samet Aydoğan, TikTok hesabımız Samet Aydoğan Y T. Buralardan da bizlere iletişim haline geçebilirsiniz ve takip edip Son dakika açıklamalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen şu şekilde ilerlediğimizde de arkadaşlar bakalım bu top açılımımızdan hangisini bulabileceğiz. Hemen arkadaşlar bir diğer oyuncumuza tıkladık, geriye geldik. Fernandez'e tıkladık, üzerinde birazcık gezindik, geriye geldik. Şu şekilde arkadaşlar Cantona'ya tıkladık, geriye geldik. Tekrardan Eric Cantona'ya tıklayıp geriye geldik. Eric Cantona'ya tıklayıp şu şekilde geriye geldik. Ee, şu şekilde arkadaşlar geriye geldik. Samuel Eto'ya tıkladık. Üzerlerinde boostlarına, becerilerine, derecelerine baktıktan sonra geriye geldik. Şu şekilde geriye geldik arkadaşlar. Yüzde futbol paramızı hızlı bir şekilde ödedik. Bakalım bu top açılımımızdan, bu taktiğimizden hangisini olabileceğiz. Ee, şu şekilde arkadaşlar. Sizler bu top açılımlarından, bu e, epik top açılımlarından hangi isimleri buldunuz yorumlar kısmında belirtin. Top açılımı yaptınız mı, yapmadınız mı? Taktikli mi yaptınız, taktiksiz mi yaptınız yorumlar kısmında belirtin. Ve ilk top açılımımızdan Johan Cruyff, ikinci top açılımımızdan Samuel Eto'o gibi efsane isimleri bulmuş bulunmaktayız. Bir hayırlı olsununuzu alırım arkadaşlar. Güzel bir top açılımı olarak ilerlediğimizi de düşünüyorum bu noktada. Samuel Eto'o güzel oldu, gayet güzel oldu. Hemen hızlı üçüncü taktiğimize geçtik. Artık son taktiklerimize de yaklaşmış bulunmaktayız. Şu şekilde ters düz yaptıktan sonra Johan Cruyff'e bir hayli arkadaşlar şu şekilde özelliklerine, becerilerine, derecelerine giriyoruz. Boostlarına bakıyoruz. Geriye geldik. Özelliklerine baktıktan sonra Johan Cruyff ters düz ters düz yaptıktan sonra arkadaşlar geriye geldik. Bir iptal, iki iptal, üç iptal, dört iptal. Hızlı bir şekilde geriye geldik.
Bakalım. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar Johan Cruyff'u da bu taktiğimizde bulmuş olduk. Sizlerden ricam arkadaşlar, ilk taktiği denediğiniz çıkmayabilir. İkinci taktiğimizi deneyebilirsiniz. Üçüncü taktiğimizi, dördüncü taktiğimizi elimizden geldiği kadarıyla bulabildiğimiz bütün tak- taktikleri, kampanyaları bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bu noktada bu şekilde taktiklerimizi deneyerek en azından ee, şey bulma oranınızı yükseltebilirsiniz. Epik bulma oranınızı yükseltebilirsiniz. Bu noktada bilmiş olduğunuz üzere de yeni dev futbol parası çekilişimiz devam ediyor. İki kardeşimize iki kral iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimize katılmak için de yapmanız gerekenler tamamen ücretsizdir. Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Her ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesapta iki insan hesap ilerliyoruz çekilişlerimizde, bunu da belirtmek istedim. Bu noktada diyeceklerim buraya kadardı. Kampanya hakkındaki bilgilerimiz de buraya kadardı arkadaşlar. İnşallah videomuzu, bilgilerimizi beğenmişsinizdir. Ee, elimden geldiği kadarıyla bulabildiğim bütün taktikleri bulup sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yardımcı olabildiysek, sizler de zevkli bir video yaşatabildiysek ne mutlu bizlere diyorum. Videomuzu burada noktalandırıyorum. Bir sonraki videolarımızda, bir sonraki kampanya bilgilerimizde, bir sonraki taktik top açan videolarımızdan en kısa sürede haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.